Evet arkadaşlar, şimdi özefagus yanıkları ile ilgili konuştuk. Özellikle kusturma ve nötralizasyon yapılmayacağını söyledim. En fazla su ve süt ile dilüsyon yapılabilir. Darlık geliştiyse de geçmiş olsun. Şimdi bakalım, çocuklar her şeyi yutabilir. O nedenle çocukları böyle küçük cisimlerle yalnız bırakmamak lazım. Bakın, krikofaringeal kıkırdakta en çok takılı kalır yutulan cisimler. En çok yutulanlardan bir tanesi de paradır. Ama bazı cisimler var ki acilen endoskopi yapılması gerekir. Hemen çıkarılması gerekir. Bunların en başında gelen şey yassı pillerdir. Düğme pil de denir buna, yassı pil de denir. Aynı para gibi yassı pilleri özellikle oyuncaklardan çıkar bu. Bu pili yutarsa, özefagusa yapışırsa bunu acilen çıkarmanız gerekir. Beklerseniz özefagusu eritip aorta kadar gidebilir. Ve hatta acil kanamalarla, böyle abondan kanamalarla gelebilir. 2. Keskin ve delici ve keskin cisimleri çıkarmak lazım. 3. Birden fazla mıknatıs yuttuysa bu mıknatısı da mutlaka çıkarmak gerekiyor. Acilen, kesinlikle beklemeden bu cisimlerin çıkarılması gerekiyor. Evet, bizim acilimize de gelen bir çocuğu annesi fil yuttu diye getirmişti. İşte bakın, bu da filin grafisi. Gerçekten de oyuncak filini yutmuş.